Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 19.000 kupa oluyoruz arkadaşlar. Yanımda Muhammed var.
Merhaba arkadaşlar.
Muhammed, bu videoya kaç like gelsin?
10 like gelsin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Muhammed'i duydunuz. 10 like istiyoruz bu videoda. Bu arada arkadaşlar, o korku videoyu izlediğini bazılarınız izledi, bazılarınız izlemediği için korkanlar ben korktum yazsın yorumlara arkadaşlar.
Bu arada
Evet arkadaşlar, 30 aboneye çok az kaldık. Hiç kimse bana abone olmuyor. Hadi arkadaşlar, abonelerinizi bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, hemen maça geçelim. Bu arada Byron, Tara ve Amber çıkardım ben arkadaşlar.
The reptiles are growing restless.
Hadi oyna. Aa dur, sen neden Albayraf seçtin?
Allah böyle.
Bir dakika, çıkışa bastım.
Tamam.
Tamam, sen Albayraf değiştir çünkü Albayraf 17 olduğu için. Penny'yi al, Penny. Çünkü Penny çok tam Emz
Emz olayım Emz.
They say she's too wrapped up in herself.
Time to seal the deal.
Hashtag haters.
Tamam hadi.
Bu arada
Arkadaşlar 20 kupa kastık.
Try some snake oil extract.
Gel. 20 kupa kastık arkadaşlar. Muhammed pusak, Muhammed pusak.
ya şuna da.
Hello, hello, hello.
Muhammed tamam gel gel pusak, tamam gel. Muhammed ultim de olacak. Aa, yok. Bir tane vurdu mu dolar?
The sweet taste of victory.
Gelsin.
Arkadaşlar karakterleri üst üste çıkarttım.
Hello, hello, hello.
Amber mıydı? Amber 4 gün önce miydi? 5 gün önce falan çıkarttı. Evet, 2 gün önce çıkarttım. Dün de Byron. Öldürdü, tamam öldürdü, tamam gel Muhammed, geri kaç Muhammed.
Tamam.
Kaç, pusu pusu Muhammed pusu.
Adam böyle çeker tamam mı? Ama gelmez.
Gelmez gelmez çünkü atıcı olduğu için. Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız like atın ve beni 30 aboneye getirin lütfen.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Nasıl yemek ya?
Bilmiyorum ya. Emzin o onun ulti çok kötü olmuş ha.
Ekmeği.
Ya tamam Muhammed gitsin artık ya. Sıkıldım vallahi.
Ama ben
He. Neyse bir şey olmaz, en azından video uzun sürer değil mi? Ne kadar baskı.
I shall return.
Öldü Muhammed, geliyor, öldü öldü.
Buy 1,000, get one free. I will
Öldü.
Sensational!
Bye. Tamam bye bir tane.
Tamam ben. Tam bu da öldü. Rosa kaldı.
Try my latest. Hello, hello, hello.
Çok kolay geçti maç. Birinciliğimizi aldık. Byron 9 bit oldu.
Try some snake oil extract.
Son maç arkadaşlar.
Time to seal the deal.
Bunda da 10 kupa almalıyız.
Biraz sesini direkt. Tamam. Bu maçta 10 kupaya gerek yok.
Ve 10 kupa değil, 9 kupa.
7 de olur.
Ne?
7 olursa zaten direkt tam oluyor.
With your
Ama eğer birinci olursa şey oluyor. Artıyor üstüne. Tamam. Gel şu üstte bir tane daha var.
Leon var, evet. Leon ve
Aa, Crow var. Crow. İki efsaneviler.
bence de o değil,
Aa, buradan bir tane. Byron geliyor üstüne. Mortis var burada. Vuramadım ya bir tane. Hemen alak şunu. Tamam, bunu da aldık. 4 bit olduk arkadaşlar.
Crow.
Tamam. 3 kişi kaldı. Son, evet. Sonunda be. Sonunda sonunda.
Run, run as fast as you can.
Tamam. Bay bay.
Evet.
Bay bay, tamam tamam. Hadi ben beklerim. Şey, ben de alayım o yükleri biraz. İnşallah orada kimse yoktur ha.
Alırsın.
Neyse, zaten ben daha önce doğarım. Çünkü bir önce öldüm.
Potential satisfaction guaranteed.
Ha, burada Bele var, Bele var.
Big
Öldüm ya abi. Lan sen de helal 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 helal. Bak hadi git Mart, üstüne git, üstüne git. Olmaz. Olmaz.
Bana ışınlanacağım.
Tamam hadi almaya çalış. Çünkü Bele gelecek birazdan. Bele işimizi zorluyor abi.
Sign here with your life.
Al işte Gel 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 gel. Bastım bastım bastım. Vurdum.
Run, run as fast as you can.
Bele ben öldürdüm.
Enjoy your treat.
Ben de sana veriyorum can. May sen git üstüne, ben sana can vereceğim.
I will get. I will find you.
Kaybettik kaybettik ya. Abi kaybettik. Tam kupayı aldık arkadaşlar. 7 kupamızı da aldık. Ve mega kutumuzu açıyoruz arkadaşlar.
The reptiles are growing restless.
19.000 kupa sonunda olduk arkadaşlar.
İlk önce bir şey söyleyeceğim.
Dükkandaki hani şu kod yeri var ya arkadaşlar. Onu yazdığınızda karakter çıkmıyor.
Evet arkadaşlar, bunu unutmayın. Bu sadece destek.
Onları yap.
Bunu sadece destek ediyorum.
Destek yaparsanız yani bir tane landi yaparsanız landi şey oluyor, para kazanıyor.
Ben lan diye desteğim arkadaşlar. Neyse hemen videoya bir şey yapalım. Kutumuzu açalım. Açtım, 5 yazdı ya. Abi her zamanki
Zaten 5 yazıyor ya.
gibi zaten bu kutulardan hep 5 yazıyor. Haberiniz olsundur.
Bir de 6 da bir şey alıyor.
Bakayım. Bibi çok az kalmış maxlanmaya arkadaşlar.
Ana.
O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. 30 aboneyi bekliyoruz arkadaşlar sizin. Ve hemen görüşürüz diyorum. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz.